Bu haftadan itibaren yeni bir seri ile cep telefonlarını kompakt fotoğraf makinelerine dönüştüren en iyi harici kamera uygulamalarını fotoğraf ve video olmak üzere iki ayrı bölümde inceleyeceğiz. Başlangıcı ise Android telefonlarda fotoğraf çekerken kullanabileceğimiz en iyi beş uygulama ile yapıyoruz.
Maybe it's because there's something in the air. Mm. And I don't even care, no, no. I don't even care anymore. It's like we're losing all track of time. I just got one thing on my mind.
Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Akıllı teknolojiler, işletim sistemleri ve uygulamaları hakkında paylaşımlar gerçekleştirdiğim kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla kitlelere ulaşabilmem için henüz kanala abone olmayan takipçilerim de abone olursa çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür eder ve hızlıca neden harici uygulamalara ihtiyaç duyduğumuzu konuşarak başlayalım. Bunun birinci nedeni öncelikle profesyonel D S L R fotoğraf makinelerinde bulunan detaylı ayar seçeneklerine sahip olmaları ve mobil aygıtlarımızda tek elle kullanıma uygun arayüze sahip olmaları. Sonrasında hem daha fazla düzenleme imkanı sunan dosya formatlarını desteklemeleri hem de daha fazla renk profillerine sahip olmaları diyebilirim. Bu arada bahsedeceğim bütün uygulamaların linklerine açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Ayrıca fotoğrafçılık terimlerine aşina olmayanlar önceki haftalarda yaptığım fotoğrafçılığın temel bilgileri paylaşımıma göz atabilirler. İlk seçeneğimiz tamamen ücretsiz ve açık kaynak kodlu özelliğe sahip olan Open Camera. Tüm alternatifler içerisinde en fazla ayar çeşitliliğine sahip olduğunu da söyleyebilirim. Sol üst köşede bulunan ayarlar sekmesine girdiğinizde aşağı doğru uzayıp giden uzun bir liste göreceksiniz. Ve her bir alt menü de neredeyse giriş menüsü kadar çok opsiyon barındırıyor. Yarı Türkçe, yarı İngilizce dile sahip olan menülerde fotoğraf veya video özelliklerini ayrı ayrı belirleyebilir, yüz tanıma özelliğini açıp kapatabilir, otomatik stabilizasyon özelliğini kullanabilirsiniz. Bunların yanında benim en çok beğendiğim özellikler ise pozlama ve beyaz dengesi ayarlarını kilitleyebilmek. Bu özellikler daha çok video çekerken işimize yarayacak ve gereksiz ışık dalgalanmalarının önüne geçecektir. Sevmediğim tek özelliği ise arayüzünün diğer alternatiflere göre daha karışık olması. Ancak buna karşın grafik arayüzü menüsünden ana sayfaya koyacağınız hızlı erişim simgelerine karar verebilmek de güzel bir seçenek. Open Camera deneyimlerime göre giriş ve orta seviyedeki kullanıcılar için uygun olabilecek güçlü ve başarılı bir alternatif. İkinci uygulamamız Manual Camera D S L R, ilk alternatifimiz olan Open Camera'nın paralı ve daha şık bir arayüze sahip olan versiyonu.
Sık kullanılan tüm ayarlar ana ekrana düzenli bir şekilde yerleştirilmiş ve fotoğrafın formatı, ekran çizgileri, lensler arası geçiş, H D R, otomatik veya manuel fokus, beyaz dengesi ve beş farklı renk modu gibi özellikleri mevcut. Ayarlar sekmesine girdiğinizde stabilizasyon, bitrate, kare hızı, ses kalitesi ve yüz tanıma gibi özellikleri de değiştirebiliyorsunuz. Bu alternatifin en sevdiğim özellikleri ekrana dokunarak istediğiniz yeri netlemesi ve diğer bölgelerin alan derinliğini başarılı bir şekilde azaltması. İlk alternatife göre menülerde aradıklarınıza daha kolay ulaşabiliyor ve istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Marketten ücretli olarak indirilen ve Türkçe dil desteği sunmayan uygulamanın önceki seçenekte olduğu gibi giriş ve orta seviyedeki kullanıcılar için uygun olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü alternatifimiz olan Procam X'in Lite yani ücretsiz versiyonunun hem video hem de fotoğraf çekim özellikleri kısıtlanmış durumda. Ancak ücretli olan Pro versiyonu ile sol üst köşede bulunan ayarlar sekmesinden fotoğraf kalitesi, JPEG veya RAW çekim modları, titreşim engelleme, yüz tanıma özelliği gibi seçenekleri isteğinize göre belirleyebiliyorsunuz. Aşağıdaki menülerden ise beş ayrı renk profili, H D R çekim, beyaz dengesi, fokus modu, I S O ve enstantane gibi ayarları değiştirebiliyorsunuz. Türkçe dil desteği de sunan Procam X'in en sevdiğim özelliği az önce bahsettiğim bütün alternatiflerdeki özelliklere ek olarak hem fotoğraf hem de video çekerken I S O ve enstantane gibi pozlamanın bileşenlerini kontrol etmenize izin vermesi. Diyafram, cep telefonu gibi küçük lenslere sahip olan cihazlarda daha sınırlı kullanım özelliğine sahip olduğundan profesyonel kameralardaki gibi kontrol edilemiyor. Sevdiğim bir başka özelliği ise ekranın ortasında bulunan terazinin yardımıyla düzgün resimler çekmenizi sağlaması. Bu uygulama sahip olduğu renk profilleri sayesinde hem giriş hem de ileri seviye kullanıcılar için uygun diyebilirim. Firstlight ise iki hafta sonraki video bölümünde bahsedeceğim Filmic Pro'nun geliştirdiği fotoğraf çekim uygulaması. Ekranı dikey sürükleyerek pozlamayı, yatay sürükleyerek ise odağı ayarlama ve kilitleme, ana ekrandaki küçük ikon üzerinden cihazınızın desteklediği lens tipleri arasında geçiş yapabilme ve seri veya tekli çekim modlarını belirleme gibi özelliklere sahip. Yıllık ücret karşılığında ise farklı dosya türlerini veya renk profillerini kullanabiliyorsunuz. Hem giriş hem de orta seviyedeki kullanıcılara hitap eden Firstlight uygulamasında Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. Son seçeneğimiz Moment, benim özellikle günlük çekimlerde tercih ettiğim bir uygulama. Markanın yurt dışında mobil cihazlar ile uyumlu birçok lens çeşidi de bulunuyor.
Ancak uygulamayı ülkemizde satılmayan lensleri takmadan da kullanabiliyorsunuz. Ana sayfanın altından enstantane, I S O, pozlama, fokus ve beyaz dengesi gibi temel işlevlere ulaşabiliyorsunuz. Üst bölümdeki seçeneklerden ise zaman ayarlı çekim modu, flash, RAW, TIFF ve JPEG gibi dosya türlerini kontrol edebiliyorsunuz. Sağ üst köşedeki yuvarlak daireden eğer yurt dışından getirtirseniz geniş, makro, balık gözü gibi telefonlara takabileceğiniz harici lensleri destekleyen yaratıcı çekimler de yapabiliyorsunuz. Video tarafına geçerseniz de dört K'da altmış F P S'ye kadar kayıt yapabilen uygulama ayrıca video modunda enstantane, I S O, pozlama, fokus ve beyaz dengesi gibi ayarları da yapmanıza izin veriyor. Play Store'dan ücretli olarak indirilebilen uygulamaya sadece bir kere ödeme yaparak sahip olabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği bulunmayan uygulama özellikle gelişmiş video çekim kabiliyetlerini de düşünürsek hem giriş hem de ileri seviyedeki kullanıcılar için oldukça cazip hale geliyor. Evet, umarım Android telefonlar için size önerdiğim harici kamera uygulamalarını beğenmişsinizdir. Siz de kullandığınız farklı alternatifleri en sevdiğiniz özellikleriyle beraber yorumlar bölümüne ekleyebilirseniz sevinirim. Her çarşamba akıllı teknolojiler, işletim sistemleri ve uygulamaları hakkında paylaşımlar gerçekleştirdiğim kanalımın içerikleri sizin de ilginizi çekiyorsa abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.